Evet, o gün geldi. Alien Isolation oynuyoruz. Uf, Türkçe güzel bir şekilde kuruldu. Oynamaya hazır. Ben de başlatıyorum. Ama hikayeyi oynadım. Zaten herhangi bir oyunum yok. Ben sıfırdan başlayacağım. Ben sizinle birlikte ilk defa oynuyorum. İlk deneyim olacak. Yani burada kolay olmaz. Zor desem hani yine olmaz. Oradan olmaz. Ne kadar diyorsan o kadar olsun. Tamam. Hadi bakalım. Saklanmak sadece geçici çözümdür. Azıcık korktum gibi ama hadi bakalım.
Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting.
Üçüncü görevli rapor ediyor.
The other members of the crew,
Mürettebatın diğer elemanları Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash ve Kaptan Dallas öldüler.
Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas are dead. Cargo and ship destroyed.
Kargo ve gemi yok oldu. Yaklaşık bir hafta içinde sınır bölgesine ulaşacağımı düşünüyorum.
I should reach the frontier in about six weeks. With a little luck, the network will pick me up.
Şansım yaver giderse A şebekesi tarafından bulunabilirim. Oh.
This is Ripley,
Ben Ripley. Nostromo'dan sağ, sağ kurtulan son kişi.
last survivor of the Nostromo,
Çıkış yapıyorum.
signing off.
Ben bu oyunu oynayabileceğimi hiç sanmıyorum ya. Hadi bakalım. Tamam, video takip hazır.
Ripley?
Ripley.
I'm Samuels.
Ben Samuels, şirket için çalışıyorum.
I work for the company. It's about your mother.
Annenden haber var.
We think we may have found her, Amanda.
Onu bulmuş olabiliriz Amanda.
A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Adlı bir yük gemisi Nostromo'ya ait olduğunu düşündüğümüz bir uçuş kayıt cihazı kurtardı.
Where?
Nerede?
Zeta Reticuli.
Zeta, Zeta Reticuli.
What did it tell you?
Ne dediler size?
We don't know.
Bilmiyoruz.
The unit was taken to Sevastopol Station.
Birim Sevastopol istasyonuna götürüldü.
It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible.
Malzeme mülkiyet sahibine ait. Bu yüzden şirket en kısa sürede onu almak istiyor.
Sevastopol's a supply depot in the region.
Sevastopol'un bu bölge, bölgede bir malzeme deposu bulunuyor.
It's a permanent freeport
Orası hareketli
I know what it
facility.
tesis.
is.
Ne olduğunu biliyorum.
Transit's arranged.
Transit hazırlandı. İki gün önce Torrens denilen bir kurye gemisinin o yöne doğru gittiğini saptadık.
There's a courier ship called the Torrens heading out that way in two days.
Biz de eğer oraya
We're going to travel out.
We.
biz, ben ve mürettebattan biri.
Me and another exec. And you, if you're willing.
Ve sen tabi istersen.
Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history.
Bak Ripley, bu iş masamına geldiğinde vaka geçmişini okudum.
I know why you're working in the region where she went missing.
Biliyorum. Neden kaybolduğu bölgede çalıştığını biliyorum.
You're still looking, aren't you?
Hala onu arıyorsun değil mi?
I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along.
Eğer gelmek istiyorsan senin için Torrens'te bir kişilik yer ayarlarım. Belki bu senin için arayışın sonu olur.
Maybe there'll be some closure for you.
Annesini bulmak isteyen bir kadın diyelim. Hadi bakalım başlıyoruz. Olay sıradan olsa bile yani de zaten çok ayrıntılı bir şey beklemiyorum. Önemli olan bize burada adrenali yaşatmak. Hadi bakalım. Yüklenme ekranında takılıyız. Neler oluyor? Vallahi hakkında en ufak bir fikrim yok. Neredeyiz şu anda? Evet. Bir şeyden kalkmış gibiyiz ama. Lan. Tamam. Segment. Için hareket tuşları. Tamam. Şu anda ultra seviyede oynuyorum. Şimdi haritayı kaldırıyor kaldır. Hemen burada ayarlar var. Tamam. Tamam. Giriş yapalım. Tamam, araştır. Biz o kızı sanırım şu anda da neden çıplağız onu anlamadım. Neyse. Bu bir korku oyunu sanırım. Evet, korku oyunu. Giyin. Çok sert görevler veriyorsun. Nereden giyinebilirim? İlerlemeni kaydetmek için kayıt noktalarını kullan. Oh, tamam. Güzel kayıt noktası var. Oo. Azıcık süre de var. Yani azıcık sıkıntı. Aksiyon anında kaydetmemiz olanaksız yani. Kullan.
Kullanınca bir şey olmuyor mu? En son bize giyin demişlerdi. Nereden giyiniyoruz? Buradan mı? Heh. Lan. Hayır. Hayır. Lan burası banyo muymuş lan? Ne biçim banyo burası? Nerede giyineceğim? Burada tuvalet var. Güzelce bir dolaşalım. Ne var ne yok bir bakalım. Tesisimiz güzel. Tek kişilik sanırım. Ne şimdi? Ha. Tamam. Buradan bunları okuyabiliriz. Her neyse. Burada hikayeyle alakalı ayrıntılar bulunmakta. A'ya basarak geri gidiyormuşuz. Burada herhangi bir şey yok. E, listele diyor. Buradan nasıl çıkacağım ben? İmdat. Lan. Lan bırak beni. Seç. Evet, baştan liste. Taba bastık. Harita açıldı. A ile geri yaptık. Şu an çıkmaya çalışıyorum. Neyle girdiysek onunla çıkarız ama çıkamıyorum. E ile girdim. E ile çıkamıyorum. Lan oğlum lan. Oğlum daha başlayamadık, bir dur. Çıkalım şuradan ya. Çıkayım ya. Oğlum. Lan böyle iş mi olur daha? Bir başlayamadık be. Lan tamam ya. Ben, ben ne yaptım lan? Şöyle bir random atalım. Aa, şuymuş lan. Ya abi şaka mı yapıyorsun ya? Aha, ara ara. Neyi arayacağız? Arayalım bir. Tamam. Topladığım bileşenlerden alet. Ha. Minecraft. Minecraft özelliği abi çok güzel. Minecraft. Çalışma masası. Bana bir çalışma masası lazım abi. Aa, giyin diyor. Tamam. Şimdi olabilir. Bu bir astronot kıyafeti mi? Yok, normal bir kıyafet. Tamam. Şimdi ne görevimiz var? Tamam abi. Yeni bir görev yok mu? Tamam. Ben kaydetmeye gerek yok. Şimdi bunu kullanalım. Tabii kullanmaya gerektirecek bir şey var mı? Bilmem bla bla bla. Burada çok önemli bir şey yok. Tamam. Ondan sonra buradan banyomuzu aldık. Çıplak bir şekilde sanırım tek yapmamız gereken buradan çıkış yapmak. Otomatik masa mı ne diyordu artık onu da bulamadık. O zaman hadi çıkalım.
Bura nere? Şimdi nereye gideceğim ki? Hmm, burası şey yaptığımız yer bu. O zaman şuraya doğru gidiyoruz. Tamam. Gayet hoş bir mekanda. Şu anda hayat çok güzel gidiyor. Herhangi bir görev verilmedi. Şu an random dolaşıyorum. Evet. Burada bir şey yok. Devam edelim. Buradan ileriye gidiyor. Buradan buraya gidiyor. Aha, ışıklar açıldı. Göre doğru bölgedeyiz. Tamam. Sağımıza baktık. Bir şey yok. İleriye gittik. Aha. Oh, yalnız değilmişiz be.
Taylor, good morning.
Ripley, it's certainly not good, and I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
Ne anlamıyorum.
You get used to it.
Sen alışıyorsun.
I don't do long haul very often.
Genellikle uzun yolculuklar yapmam. Çoğu yasal yetkili bir kahve makinesinden
Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
fazlasına ihtiyaç duyulacağı bla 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 özenli. Hmm.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money.
Nostromo ve kargosunun kaybolması şirketi pahalıya mal oldu.
It's important we find out what happened.
Neler olduğunu öğrenmemiz önem arz ediyor.
If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors.
Kesin bir kaza raporuyla davayı kapatabilirsem üstlerim çok etkilenir.
I'm sorry. That was insensitive. I realize your mother has been missing for fifteen years and you...
Oo, on beş yıldır kayıp.
It's okay. We'll both get what we want, right?
Uh,
Evet.
have you seen Samuels?
Gördün mü? Muhtemelen saatlerdir ayaktadır.
He's probably been up for hours.
I'll catch up with him.
Onunla konuşurum. Taylor ile konuş. Tamam, burada terminale giriş yapmak istemiyorum. Taylor büyük bir ihtimal şuradan devam edince buradan bir şeyler ayarlayalım. Hepsini alalım. Crafting table'ımız nerede? Ben de crafting table diyeceğim. Şuradan bir Taylor'ın yanına gidelim. Şuraya bakalım. Aynen. Gidelim. Aa, buraya iznimiz yok. Tamam. Geri git, geri git. Diğer bölgemizi deneyelim. Çok vakit kaybettik. Oyun sanırsam bir filmden uyarlama ya. Ben öyle biliyorum da. Taylor burada mısın? Sen Taylor mısın?
Ah, Ripley.
Merhaba.
Samuels, did you wake up early?
Ha, Samuels.
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship.
Teftiş ederim. Burası bakımlı bir gemi. Bunun o gemiyle oldukça benzer bir gemi olduğunu fark ettim.
I realize it's a very similar model to...
The Nostromo.
Yes, M-class.
Nostromo ile. Evet. M sınıfı. Bir üst kalıp ama özellikleri yakın.
A later pattern, but close in spec.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Böyle gemilerde mühendislik işlerinde çalışmıştım elbette.
Of course.
Taylor uyandı mı?
Is Taylor up yet?
Tecrübeli bir gezgin değil.
She's not a seasoned traveler.
Hiper uyku onun için bir çeşit eziyet gibi.
Hypersleep may have been punishing for her.
We talked.
Aa, hiper uyku. Konuştuk.
She seems nervous.
Gergin görünüyordu.
Hmm, I hadn't noticed.
Hmm, fark etmedim. Yetenekli bir yöneticidir.
She's a skilled executive, though. Should help us with any legal issues we might encounter.
Karşılaşabileceğimiz hukuki konularda bize yardım edebilir.
All personnel to the bridge. Approaching Sevastopol Station. Looks like we're up.
Oyun kafayı yedi. Bu ne lan? Briefing için köprüye git. Bu sanırım hiper uyku kalıbı oluyor. Aynen, bu hiper uyku kalıbı oluyor. Etkileşime geçebilmemiz iyi olmuş. Tamam. Görevimize nasıl bakıyoruz? Ha. Tamamdır. Şu an eğitim gibi bir şey değil ya sanırım. Şöyle bir gezinelim bakalım. Şuradan gidelim yine. Adam bir yerlere gitti ya. Nereye gitti anlamadım. Aha. Herkes gitmiş. Umarım şu kapı açıktır da şuradan gidiliyordur. Oh tamam. Yanlış yerde değilmişiz.
Hope you all had a restful journey.
Evet.
The Torrens is in very good order for an old M-class, Captain.
Torrens eski bir M sınıfı benim için bla bla.
She was a wreck when I bought her.
Onu satın aldığımda hurdadan farklılıkla birkaç yıl, birkaç sözleşmeden sonra tekrar kendine getirdim.
Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now. You said we're approaching Sevastopol Station.
Sevastopol istasyonuna yaklaştığımızı söyledi.
Are we docking?
İniş yapacak mıyız?
I believe your contact is Marshal Waits, is that right?
Bu soruyu Komiser Wells'e soruyoruz. Evet, olur.
I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him.
Haksız mıyım? Sevastopol'a selam verip onun izni bekleyeceğiz.
Good.
İyi.
Let's get this done.
Şu işi yapalım.
Don't worry, Miss Taylor.
Endişe etmeyin Bayan Taylor.
Routine.
Bunlar rutin işler.
In and out.
Girer çıkarsın.
Connor, how are we doing?
Connor, hangi durumdayız?
I S M G loaded and calibrated.
E S M G yüklendi ve kalibre edildi.
Approach vector locked.
Yaklaşma bir şey bir şey verildi.
Prep comms so I can say hello.
Channel open, Captain.
Bağlantıyı hazırla bla bla bla. Kanal açık kaptan.
Does everyone have their briefing documents?
Herkes kendine briefing
You can watch the approach on the monitors.
Benim briefing belgem nerede lan? Hem briefing belgesi ne? Hiçbir şeyin farkında değil. Her neyse. Lan. Acaba benim belgem nerede lan? Umarım dibindedir de. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ah tamam tamam aldım dosyamı. Tamam. Sinematikler var ya.
Can we see it?
Onu görebilir miyiz?
Switch to monitors.
Monitörleri değiştir.
Sevastopol Station.
Sevastopol istasyonu.
Is that damage?
Sevastopol'a giriyoruz sanırım. Hasar mı?
Looks like damage.
Hasar gibi görünüyor.
Punch up seventy-four, tight angle.
yetmiş dörde geç dar açı.
Looks like the dry dock bay is screwed.
Görünüşe göre kuru havuz bir şey bir şey Torrens oraya sokamam.
I can't bring the Torrens into that. This is the commercial vessel Torrens out of Saint Clair, registration number M S V seven seven six zero, calling Sevastopol Traffic Control.
Burası Aziz Claire'in Büyük gemisi Torrens, kayıt numarası M S V bla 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 Sevastopol trafik kontrolü.
We're carrying three passengers on a Weyland Yutani bond.
Verilen bir şey bir şey siyasete üç yolcumuz var.
You're holding the Nostromo flight recorder unit.
Nostromo'nun kara kutusu ise yolcuları limanda aktarmak için derhal izin talep ediyoruz.
We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
Marshall, Sevastopol Station, serious situation.
Hello, Marshall? Mar- Marshall, this is the Torrens.
Hadi bakalım.
Say again?
Olaylar kesin orada bir yerde. Hadi bakalım. Buraya gidiyoruz sanırım. Büyük bir yere benziyor.
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster.
Aha, kıyafetlerimizi giyiyoruz. Tuhaf olmuş. Sanıyorsun.
I can only keep the Torrens in transit for twenty-four hours.
Tamam, güzel. Transit, transit saati yirmi dört saat sonra kurallı o zaman kendi işimizi.
You'll have heard from us by then.
Safe trip.
İyi yolculuklar. Hadi bakalım.
Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you.
Korkuyor sanırım. Evet.
Depressurizing. Oh, fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor.
Sadece beni izle Taylor.
You too, Samuels.
Sen de Samuels.
Affirmative.
Biz kaptan falan mıyız lan? Hadi bakalım gidiyoruz. Salla bize bir kontrolü bir oynayalım da artık oyunu.
Fuck happened here?
Ne olmuş burada böyle?
My God, Ripley.
Sanırım Ripley.
You're doing good, Taylor.
Umarım iyisindir. Tay Ooo.
Just keep moving!
Ne oluyor lan?
Taylor, Ripley, hold on!
Hadi. Aha. Şimdi. Tamam, biz kurtulduk. Diğerleri Taylor.
Samuels! Taylor! Respond! Anybody! Okay.
Tamam, biz gidiyoruz. Kız nerede o kız? Şey, kapı açık. Lan kıza ne oldu? Lan oğlum. Evet. Başlıyoruz.
Şu anda bayağı İnşallah bir jumpscare falan yemem daha da. Korkuyorum. Yardım bul. Tamam, hemen bulalım. Bu ne? Open. Hah, tamam. Üstümüzü mü değiştik? Güzel artık. Kıyafetlerimiz normal. Gidecek başka bir yer var mı? Yok. Tamam. İlerlemeni yani kaydetmek istiyorsan kayıt noktalarını kullan. Tamam abi. Tamam. Demek ki bir şeyler olacak. Hemen kaydedelim. Tamam, kaydet abi. Anasını satayım da. Şuradan gidelim. Burada neler varmış. Ne oluyor lan? Korktum lan.
Warning. Sevastopol stability compromised. Stand by while orbital stabilizers realign.
Lan. Bak şu jumpscare'ları verme bana işte. Tamam, aynı yere geri geldik. O da olur, bana diyeceğiz. Açıl bakayım. Lan hayır. Ters. Tamam, burada kaydetmiştik. Buradan girdik. Şuradan bir gidelim. Evet, şu an karıştırıyorum yolu büyük ihtimal. Ne yapacağız? Zıplayamıyoruz şu anda. Herhangi bir zıplama gibi bir mekanik yok oyunda. Lan bu ne? Ne oluyor şimdi? Bu eğilme mi? Zıplama mı? Eğilme ne oluyor? C mi? Tamam. Eğilme C. Yazdık bir kenara bunu. Devam edebileceğim bir bölge şu anda yok. Ne yapacağız? Yardım bul. Yardım için uzay uçuşu terminalini ara. O zaman bir şeyi bir yere aramamız lazım. Tamam abi. Nereye arayacağız? Bir bakalım arayacağımız bir yer var mı? Ha, arayacak bir yer bulalım. üç yaşında bir çocukmuş gibi oynuyorum şu anda. Evet, koş abi. Bana bir telefon verir misin acaba lütfen? Çok gerildim abi ya. Çok gerildim. Aa, lan buradan gidiliyor muydu? Kesin bir şeyler olacak burada. Ben hissediyorum ya. Sallandı. Elektrikler kesildi. Tamam. Daha ne olabilir? Girdik şuradan da. Ah, geçtik diğer tarafa, tamam. Telefon, telefon nerede?
Onu satayım. Oha, korktum abi. Nereye gidiyoruz? Nerelere gidiyoruz? Yapma. Öleceğiz şimdi öksürükten. Kalk abi, kalk kalk kalk. Aha, azıcık hasar yedik bu arada. Shit.
God damn.
Aha, işaret bir şey.
This'll help.
Ne diyor? Ya envanteri açmak için A diyor. Seçmek için mouse diyor. Bir dakika, ben bir bok anlamadım ama. Şimdi E S C falan basıyoruz. C'ye basıyoruz. Tamam. Şuradan ben hemen ayarlara gireyim. Görüntü yok, görüntü değil. Oyun tamam. Zorluk seviyesi normalde, kontrol şeması bir bakalım. Lan oğlum. O değil, bu değil, bu değil. Tamam tamam. Bir dakika. Tamam. Silahımız varmış. O güzel oldu. Şu an odak değiştir. Hareket silah değişimi. Neyse her neyse. Bu işime yarar dedik de işaret fişeğini nereden yapacağımı bilmiyorum. A diyordu. A bir işe yaramıyor. Çömelmek için C. Ha, buradan gideceğiz. Ha. İşaret fişeğini nasıl alacağız acaba? Onu merak ediyorum ben şu an. Onu almaya ihtiyacım var çünkü. Buradan bir yere varılıyor mu? Tamam, buradan bir yere varılıyormuş. Şuradan da gideceğim şimdi. Buradan eğiliyor muyuz? Tamam. O zaman şurayı deneyelim. Koş abi. Koş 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 koş. Hadi çabuk çabuk çabuk. Koş abi. Koş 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 koş. Hiç oyalanmaya gerek yok. Burada bir sürü sprey var. Şu an Poppy Playtime'e geçtik. Buradan yukarıya mı çıkacağız? Aa, hangisini yapacağız? Neyse şuradan çıkalım bakalım. Evet, şu anda göz krizi geçiriyorum. Bu arada şu an saat sanırım dokuz, dokuz buçuk. Şu anda gece karanlık. Şu anda resmini bulursam soyarım bulunduğum yerin ışıkların. Orada ne vardı şu anda, bak onu merak ettim. Neyse daha fazla uğraşmaya gerek yok.
Hello?
Merhaba.
Anyone here?
Kimse var mı? Büyük bir ihtimal hiçbir şey yoktu orada ama eğer varsa da çok büyük kaçırdık gibi geliyor bana. Her neyse tamam. Kesin şurada bir kovalama var. Neyse git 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 abi. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Elinden geldiğince hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Hmm, haritayı açmak için tab. Bu ne abi? Basılı mı tutuyoruz? Tamam.
Hadi abi. Yok, çalışmıyor sanırım. Çalıştı mı lan? Bilmiyorum ki, farkında değilim hiçbir şey. Kaydet abi şurada. Ne oluyor abi bu arada? Tam terminale giriş yapmak istemiyorum.
Doesn't anything here work?
Kepenk elektrik sağlamanın bir yolunu bul. Kepenk. Yardımlar için terminale doğru. Şu anda çalışan bir şey yok gibi duruyor. Aha, burası açılmıyor. Yok abi. Buradan kapanıyor. Burada gidecek herhangi bir bölgemiz yok. Şuralara doğru bir gidelim. Bir şey var mı? Açılıyor mu? Hayır. Elektriği onarmamız isteniyor. Buradan terminale giriş yapmak istemiyorum. Tamam. Çıkalım hemen. Aşağı ineceğiz anlaşılan. Umarım aşağı iniyoruzdur da vakit kaybetmiyoruz. Şurayı bir kontrol edeyim. Tamam abi, bir şey yok. Hadi inelim hemen. Map'in hiçbir yerini ezbere bilmediğim için ne yapacağımı, nereye gideceğimi hiçbir şey bilmiyorum ki. Evet, sallanma olduğuna göre sahneyi sanırım daha önce yaşamamız gerekiyordu. Aa, ara. Arayalım. Hepsini al. Tamam, burada kutu bulduk. Güzel. Crafting table'ımız nerede onu bilmiyorum ama. Buradan buraya bir geçiş yok. O zaman eğilip çıkmak zorundayız. O zaman orada bir şey kaçırdık. Çok güzel. Bu ne? Çok sağ ol. Çok yardımcı oldun kanka ya. Kod lazım da kod nerede yazıyor acaba? Aha! Q Q tamam ya. Yakabilir miyim lütfen? Boşa harcadık gibi ama neyse. Tamam, burada ne yazıyor?
Şu an bir kod aramaya çalışıyorum. Hah. Ne var? Saçma sapan bir şey yazıyor. Burada bir şey yok. Çok korkunç bakıyorsun. Ne kadar beyin durdu. Benim beyin durdu. Burada bırakıyorum. Gelecek bölümlerde devam edeceğiz. Yakın zamanda ikinci bölümü de yayınlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok boş bir bölüm oldu. İkinci bölümün daha atraksiyonlu olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere.